Ben derdimi kimlere anlatayım? Denizi çağırdım. Maviyi gün gibi değil, sanki bitimsiz. Yeşil bir saati, ağacı, ormanı, hayali ve sesi çağırdım. Bir sabah kendimleydim. Bazen de kendime ağırdım. Hafiflemek istedim asude. Kaybolmak, vazgeçmek fena. Her adımım yeniden doğuştu. Kalbim o heyecanlı kuş miracı sana. Hayatı çağırdım. Kıpkızıl kadehlerin manasını. Kırıldı suret, dağıldı pare pare. Camlardan sarayı mahvettim. Kaydettim denizi, damlaydım. Kendimi kaybettim. Buydu asıl mana. Rüyalarla anlatılmış rüya buydu. Sonsuz oldum. Onsuz olamadım. O demek de uzak geldi sonra. Seni gerek seni. Aramakla bulunmazdı. Evet, bu ne bela. Aradıkça sen oldum. Sen de kayboldum. Sen de aşk oldum. Çok fena bu aşk. Çok fena.